Valo'da son zamanlarda ne oluyor? Part bir. üç Haziran'da beşinci yıla özel etkinlik bileti gelecek. beşinci yıla özel üç bin dokuz yüz on beş V P değerindeki kapsül geldi. yedi yirmi bir Haziran arası canlı karşılaşmalardan herhangi birini izlerseniz Ahbap ünvanını alabilirsiniz. yirmi iki Haziran'da da karşılaşmayı izleyerek Pardon Bro spreyini alabilirsiniz. Temmuz sonu yayınlanacak olan on bir nokta sıfır iki yamasında yeni bir harita geliyor. Bu haritada ilk iki hafta kaybettiğiniz R R puanları yarı puan olarak indirilecek. on yıldan fazladır kullandıkları Unreal Engine dörtten Unreal Engine beşe geçecekler. on bir nokta sıfır iki yaması Temmuz sonunda gelecek ve büyük bir indirme olarak geleceklerler. Ayrıca kare hızı performansını arttıracaklar ve ilerideki indirmeleri de daha hızlı indirebilmek için optimizasyon yapacaklar. Bunların yanında da silah uğurluğu verilecek. Valo'da son zamanlarda ne oluyor? Part iki. Yılların ilerleyen zamanlarında davranış paneli diye bir şey getirecekler. Bu panelde önceden yiyeceğiniz banlar için uyarılar olacak. Smurf olayını azaltmak için iki adımlı doğrulama ekleyecekler. Ekstradan da yeni bir repleme kategorisi eklenecek. Smurfleri bu şekilde repleyebileceği. Replay sistemi geleceği de kesinleşti. on bir nokta sıfır altı yamasında Eylül ayında gelecek. Bu replay sisteminde her bir oyuncuya tek tek bakabilecek. Ayrıca etrafta dolaşmamızı sağlayan bir kamera olacak. Ve daha fazla playback tool'ları da eklenecekmiş.